Arkadaşlar vloguma hoş geldiniz. Şu anda İstanbul Sancaktepe'deyim. Yine Nazım abiyle bir çekimimiz olacak. Nazım abi Iveco'dan tester'ı almış. Iveco bayisi biraz arkamda, ben geldim. Kahvaltı yapmaya gidiyorum. Tester'ını alacağız. Samsun'a gideceğiz. Samsun'da bir çekim yapıp geri döneceğiz. Yine bir vlog çekeyim dedim. Geçen videoyu ben de beğendim. Siz de beğenmişsiniz. Yine ona benzer biraz daha bir şeyler çekmeye çalışacağım. Kafa bandımı getirdim. Asıl videoyu çekerken vakit bulursam ve unutmazsam kafa bandını takıp da çekeceğim. Her yerde olan Sarıyer börekçisinden bir şeyler yiyeyim. Evet arkadaşlar, yola çıktık şu anda Samsun'a doğru gidiyoruz.
Hemen alabilir miyim? Arkadaşlar herkese merhaba. Nazım Zeki Uysal yazarak kanalıma ulaşabilirsiniz ve abone olsun.
Geçen videodan sonra abonen artmadı mı?
Kardeşim senden gelen abone sayısı var ya, üf diyorum.
Ya abi.
Ya bırak şimdi bu işleri de. Her şeyi bırak.
Yapıyorum bu işi.
Şimdi parayı buldum babacığım. Güzel bir izlenme aldık. Kaç K izlendi?
120 bin.
120. Aşağı yukarı biple burayı, tamam mı ya? Dolara babacığım.
Dolar da birazcık düştü ya.
Nerede? <laughs> Dolar düştü. Oradan seni etkiledi.
8.40'a kadar saldı aynen biraz.
Oradan seni evet bir etkiledi. Nazım Zeki Uysal arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese teşekkürler. Bu arada Haruncuma tekrardan veriyorum. Ya baba var, doların daha var.
Valla.
Temiz. Yaptım sen bu işi. Dolar yiyorsun ama. Ben Harun'a veriyorum, o yapsın şovunu. Hadi bakalım. Nazım Zeki Uysal arkadaşlar, direkt yazın.
Evet, şu anda yoldayız. Iveco S-Way 510 araç. Bakıyorum, inceliyorum. Yani çok bir fikri, yani çok bir bilgim yok ama bence güzel bir araç yani. Şu anda şey yaptığım kadarıyla, fark ettiğim kadarıyla. Burada iki tane USB girişi var. Burada hemen telefonumu taktım. Bu güzel. Bir önceki kasasında da bu konsol vardı.
Bu konsol vardı.
Stralis kasasında.
Stralis'lerde de bu konsol vardı ama şu yatak bölümü biraz daha böyle dardı. Burada bir basamak vardı. Onlar güzelleşmiş, öyle söyleyeyim sana. Gene aynı oval bir yapısı var. Gösterge ve kabinin oval bir yapısı var.
Evet.
Aslında dıştan tamamen değişip, tamam mı? Çok güzel bir makyaj yapıp ve kasanın aslında profil olarak kasanın da değişmiş. Yani karoser olarak da değişmişliği var. Çok güzel, daha yüksek, dik bir açıda geliyor. Dışarıdan da çekersin. Dışarıdan daha dik ve şöyle bir yapısı olduğu için içteki hacimi arttırmışlar. Şurayı çekebilirsen eğer. Şu yüksekliği arttırmışlar. Dolap genişlikleri artmış bu arada. İçinin genişlikleri artmış. Daha fazla bir saklama alanı gelmiş. Bunun yanında şunu söyleyebilirim. Eski torpido göğsünün biraz daha değiştirerek ve modernleştirerek aslında kullanmışlar. Bir diğer yandan İtalyan araçlarından aşina olduğumuz o plastik kalitesi var arabanın üstünde. Şunu hemen ekleyebilirim. Tabii ki de bu İtalyan aracı Ferrari değil. <laughs> Ben uzun zaman Egea kullandığım için aynı Egea'nın tuş fonksiyonları bunun üzerinde.
Evet.
Aşağı taraftan radyoyu kontrol etme tuşları Egea ile birebir aynı. Yani aslında ABC plastik diyorlar. Yani aynı kalitede ve aynı tedarikçiden büyük ihtimalle malzemeler kullanıldığı için Egea'nın direksiyonuyla hemen hemen aynı tuş takımına sahip.
Evet. Ben de şunu söylemek istiyorum. Anahtar da Fiat Ducato'nun anahtarı.
Aynı.
Evet,
Hatta birkaç modelle daha aynı. Tam şu an hatırlayamadım ama yani böyle ortak parçalar var.
ufak ufak ortak parçalar var Iveco'nun üzerinde.
Evet.
Öyle söyleyebilirim. Şu an için kabin sessizliği güzel. Fanın sesi daha fazla gelebilir. Şöyle kısalım. Kabin sessizliği bence güzel. Ufak tefek trim sesleri var. O da gayet normal. Zaten bu bir ticari bir araç. Kabul edilebilir seviyede. Dolaptan özellikle gelen bir trim sesi var. Ya bunlara ben zaten videomda da değineceğim. Onu da izleyebilirsin arkadaşlar. Nazım Uysal.
Evet, sağdan kart koyayım tabii ki.
Ben de bir şeyden bahsedebilir miyim? Merhaba arkadaşlar. Ben de bu yolculukta eşime ve Harun'a eşlik ediyorum. Şunu göstereyim. Şurada bir tane tuşu var.
<laughs> Evet, o güzel.
Bunu ben çok beğendim. Bunu bahsetmeden geçemeyeceğim. Buna bastığımızda bireysel bir ışık yanıyor.
Evet, oradan onun kontrol edilmesi çok güzel.
Evet.
Evet, yani bu çok güzel.
Ya mesela şoförü uğraştırmaz abi şu ışığı açsana falan.
Evet. Veya şuraya da
Hani işim olduğunda
Evet.
uğraşmıyorsun yani.
hani Zeki işte ışığı aç gibi onu şey yapmıyorum, rahatsız etmiyorum ve direkt kendim açabilirim. Onu ben çok beğendim. Bir de şurada mesela iki ayrı dolap var. Hani şu bakımdan.
Şu detayı görmüş müydün abi?
Evet. Mesela burayı yarım açıyorsun.
Küçük göz yapmışlar.
Çok hoş bir şey o.
Buradan açıp direkt alabiliyorsun.
O detayın özelliğini söyleyeyim mi sana? Suyu alabilmek. 1 litrelik şişeyi mesela hiç böyle dolabın kapağıyla uğraşmadan alabilmek çok mantıklı ve güzel.
Dik koyuyorsun.
Kullanışlı bir şey olmuş. Bu arada Ecorule devreye girdi. Hemen boşa saldı arabayı. Gazdan ayağımı çekince.
Burada yatak kısmında böyle bir tuş paneli var arkadaşlar. Buradan sağ ve sol camları açabiliyorum. Radyonun sesini arttırıp azaltabiliyorum. Işığı açabiliyorum ve burada bunu tam anlamadım. Bu kabini aşağı indirip kaldırıyor olabilir mi abi? Burada şunlar.
O sunroof'u açıp kapatıyordur.
Ha, öyle mi?
Evet, olabilir.
Bence bunlar da güzel. Sonuçta şoför burada uyurken camı açıp kapatabiliyor. Şarkının sesini açıp kapatabiliyor.
Ya o camlar da olabilir tabii.
Camlar zaten buradan var.
Ha evet. Açabiliyormuş.
Işık da var. Böyle güzel. Üst yatağında merdiven var. Merdiven olması da güzel. Çünkü geçen yolculuğumuzda ben üst yatağa çıkarken işte koltuğa falan basıyordum. O da güzel bir şey. Böyle arabayı da zaten durunca size dışarıdan göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk molamızı verdik. Sizlere de aracı dışarıdan göstereyim. Araç Iveco S-Way 510 modeli. Bu model yeni çıktı. Yeni dedim de gerçi bir sene oldu herhalde. Bir buçuk sene olmuş olabilir. Şöyle göstereyim sizlere. Rengi Ferrari kırmızısı diye geçiyor. Ruhsatta bizzat böyle yazıyor. Farklı bir tasarım var gerçekten.
Ne gibi bir tasarım var?
Farklı.
Farklı.
Yani alışagelmişin dışında.
Alışa gelmiş.
Biraz güneş geliyor. Çünkü şuradan çekeyim. Vaa, farları, sinyal olayı güzelmiş. Güzel gözüküyor. Bu jantlar Alcoa değilmiş. Ben çok anlamıyorum. Ya Alcoa'yı biliyorum ama öyle tırlarla ilgili genel olarak çok bilgili bir insan değilim. Sadece işte yüzeysel olarak Scania, Mercedes bazı modelleri biliyorum. Bu Iveco'nun da Stralis modelini seviyorum ben açıkçası. <laughs> ETS'de kullandığım arabalardan biri. Direksiyonu güzel. Dışı da güzel. Zaten içi de içeride konuştuğumuz gibi konsol onunla aynı gibi bir şey. Aynı ya da çok benziyor. Ne haber abi?
Hoş geldin.
Hoş buldum abi. Evet, saat bakamıyorum. 00:34. Uykum geldi ya. Yarın görüşürüz. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi çıkacağız. Hoş geldin kardeşim. Vlog çekiyorum. Oo, tamam. Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi çekime başlayacağız.
Nazım Zeki Uysal YouTube.
Gidiyoruz.
Direkt arama kısmına. Çekim için. Yalnız Iveco'nun önünde böyle hani Iveco şimdi çok dikkat çekici, tamam mı? Kırmızı bir rengi var. Ben daha dikkat çekmem için, hani Iveco'nun önüne geçebilmem için böyle bir sarıyla patlattım kendimi arabanın önünde.
Kesinlikle. Sen neyin önüne geçersen geç, en dikkat çekici sensin.
Kaybolmayayım diye. Papa.
Sensin.
Sensin.
Sabah gelirken fark ettim ki Iveco'nun rengini gördükten sonra F-Max gözüme daha bir koyu geldi. Tabi aralarında bayağı bir renk, yani biri bordo yani direkt.
Evet.
Farklı bir renk yani, ton bile değil. Evet.
Bu bir de uzun uzun şase.
Öyle mi?
Normalden 15 santim daha uzun. Depolarda yaklaşık 200 litre daha fazla mazot alıyor bunu. Ya yurt dışı edition gibi düşün. Hani yurt dışına çıkanlar için daha avantajlı aslında.
Evet.
Ya gidip gelip Türkiye'den tekrardan mazot alabiliyor. Şimdi F-Max'imize gidelim de. Onun da gönlü kırık. Canı sıkkın.
Çekim yapacağımız yere geldik. Yavaştan.
Bakayım.
Kral, benim çantamı şuraya koyar mısın? Sana zahmet. Eyvallah.
Harun bonibonları yedirdi bize.
Birazdan susmayacağım.
Kilo mu alıyorsun?
Hayır.
Hoş geldin kral Karabaş. <laughs> Karabaş adam.
Karabaş. Şeyine benziyor. Enver Tuna var ya, onun köpeğine benziyor.
Enver Tuna'nın köpeği mi var?
Bilmiyor musun?
Yo.
Siyah bir köpeği var.
Enver Tuna hani bizim bir tane kayan tır vardı. İzlemiştik.
O Yiğit Yusuf Gölbaşı mı?
Hayır hayır. O değildi ya. Hatta otobüsçülük falan da yapıyordu. Oydu değil mi Enver Tuna? Hani bir ara Türkiye'de otobüsçülük yapıyordu. Halk otobüsü.
<laughs> Kayan tır.
Değil mi o Enver Tuna? Hani ışıklarda kayıyordu ya, çocuklar kaçıyordu falan.
<laughs>
Şimdi dediğimiz gibi yapıyoruz değil mi drone'u?
Evet, drone geri çekilecek. Bende yakın kalacak drone. Anladın mı?
O zaman bak Utku şöyle yapalım. Uzaktan mı gelsin, yakından mı uzaklaşsın?
He?
Önce uzaktan gelecek yavaş yavaş, sonra başladık deyince uzaklaşacak.
Bak. Bence şöyle olsun.
Bence yakından uzağa git.
Heh, yakından uzağa gitsin. Uzaklaştığı zaman benim kameraya geçeyim ben orada.
Evet.
Bak ne olsun biliyor musun? Sen yakından başla, uzaklaş, kamerayı uzağa indir ama. Sen uzaklaştığında ben Nazım abiye yakınlaşırım.
Şimdi bir daha söyle.
Bak sen şimdi mesela buradan başladın ya.
Hı hı.
Buradan başladın, gittin, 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 gittin. Bak hani ben görüntü şey olduğunda, uzak olduğunda montajda ben kendi kamerama geçerim. Ama sen drone'u biraz uzağa indir ki çok ses gelmesin.
Sıkıntı yok, tamam. Tamam.
Anladın mı? Nazım abi biz kayda girelim.
Tamam.
Hazır mı abi kameran?
Kayıtta.
Kayıtta. Alkış ver abi. Ses deneme ver.
Ses deneme 1 2 3.
Tamam abi. O kamerayı nereye koyacaksın?
Ses. Ses deneme. Bundan alabilir misin?
Alırım. Aldım az önce ya, sıkıntı yok.
Bak.
Ses ses ses.
Ses deneme 1 2 3.
Görüntü öyle bak bakayım az. İyi mi yüksekliği falan? Az in.
Kanka biraz daha gel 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 gel. Heh, bak böyle. Tam benim olduğum yere gel.
Şu an iyi mi? Az daha getireyim.
Az daha sağa gel. Sol yap. Abi sen geri git.
İyi mi? Az kamerayı yukarı kaldırayım.
Biraz daha kaldır ki drone olduğu belli olsun. Hatta <laughs> hafif aşağı çapraz yapabilir misin? Yani aşağı bakabilir misin?
Şöyle mi?
Aynen kaldır kaldır kamerayı aşağı indir kanka.
Şu an iyi ya. Konuşurken hafif hafif aşağı ineyim, uzaklaşayım mı?
Sen yaklaş yaklaş. Konuşmaya başladığında geriye doğru geleceksin. Çok uzaklaştığında ben, ama sen de geride gel.
Tamam.
Biz çıkmayalım. Git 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 git.
Oğlum tırda görünsün daha.
Tamam. 3, 2, 1, başla.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Iveco SR'yle birlikteyiz.
Başla abi anlatmaya.
Araba geliyor bir dakika.
Abi bak.
Nazım abi diyor ki biraz daha yakın olsa diyor.
Oğlum bak bu kamera yakın zaten.
Oğlum kayıt akıyor lan, kayıt akıyor. Bakayım görüntüye.
Bak sen şey diyorsun da normal bak.
Abi bu kamera yakın çekiyor. GoPro'ya benzemiyor bak.
Kulağına telleri takıp. Ben sana o müziği vereyim de sen şey yap. Nerede Pınar hisset.
Benim kafamda çalıyor.
Anladın mı?
Kafamda çaldı o.
Gibi akıp o gül yüzüne bakıp bakıp ağlamamak elde değil.
Geç abi geç geç. Eyvallah. Kral görüntüyü bozmamak için durdu.
Sen şöyle hani benim klip detayı yapıyorsun şu anda 20-30 saniyelik.
Hı. Şu an sen de şovunu yapacaksın ya, ondan sonra gireceğini çekiyorum. Evet, ben kendi detay görüntülerimi aldım şimdi. Sıra Utku'da. Utku drone kaldıracak.
Nazım Zeki Uysal.
Abi biz uzaklaşalım, biz çıkmayalım.
Oğlum çok iyi görünüyor. Devam et ya. Yardır be bebeğim. Çekiyorum şu anda. Oğlum çok iyi görünüyor ya. Devam et, devam et, devam et, devam et. Kurtarıyor, kurtarıyor, kurtarıyor. Devam et, kurtarıyor. Tamam. Heh, tamam. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Iveco.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, Samsun'dayız. Adalar mevkiindeyiz. Arkamızda mükemmel Ferrari kırmızısıyla Iveco S var. Sizlere bunun tanıtımını yapmak için bugün buradayız. Nereden başlasam ne söylesem şöyle bir toparlamaya çalışıyorum düşüncelerimi. Eski kasayla aslında yeni kasanın arasındaki farkla başlamak istiyorum sizlere. Stralis'leri bilirsiniz. Böyle hafif basık gelirdi. Yukarıya doğru yükselirdi. S-Way tamamen kabin yenilenmiş. Yukarıya doğru dik bir açıyla geliyor. Hemen rüzgarlığa böyle bir bağlantı yapmış. Bu iç dolapların hacmini arttırmış. Güzel bir şöyle plastik duruş var. Evet, açıyoruz. Bu arada arkadaşlar bunlar opsiyonel. Standart olarak gelmediğini söylediler. Eğer ki isterseniz opsiyon olarak bunları yaptırabiliyorsunuz. İşte buraya kapaklı menteşe geliyor. Buraya iç tarafa. Eldivenlerimizi vesaire.
Bu açıdan güzel olmuş. Retarder bölümümüz, işte şaftımız. Bir de şunu söylemek istiyorum sizlere. Hemen girelim. Şöyle kapatalım. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Bu aracımız uzun şasi. Normalde 3650 milimetre. İki dingil arası 3680 milimetre.
Saat kaç oldu ya? Saat 17:15.
5 20.
Biz
Buraya geldiğimizde 10.
12.30 1 falandı galiba.
Yok, o kadar yoktu ya. 12 falan.
Vallahi öyle düşünüldüğü kadar. Hani 20 dakika video çekeceğiz gideceğiz olmuyor. Evet.
Şöyle yaparım. Yavaş yavaş uzaklaşır, arabaya binerim, yürür giderim. Kurgu in house.
Evet.
Kurgu yaparken yakalandık.
Evet arkadaşlar, artık videonun sonuna yavaş yavaş geliyoruz. Ve bitti sayılır. Bir de fotoğraf işimiz var.
Evet.
Yani Instagram'a bir post atmayalım mı yani kral?
At yukarı, at sola, at sağa gelsin, sağa.
Göremiyorum şu an.
Arabanın sağına gelsin at bir şey. Aşağı inme, ağaç var.
Çekime devam ediyoruz. Şu an Samsun'un <laughs> dağlarındayız. Şöyle bir yere geldik. Yürüyoruz. Utku şimdi durduğu halde çekim yapacak. Evet abi, ışığı
Bir saniye kardeşim, yormayayım seni. Hemen şurada var.
çok teşekkürler. Evet arkadaşlar, yorucu bir günün ardından.
Evet, bayağı yorulduk. Hatta şunu söylemek isterim ki Harun, eline koluna sağlık kardeşim. Çok teşekkür ederim görüntüler için.
Abi ne demek, rica ederiz.
Utkucuğum, sana da drone görüntüleri için tekrardan çok teşekkür ediyorum kardeşim.
Ben teşekkür ederim.
İkinizin de eline koluna sağlık. Şaka gırgır şamata güzel bir çekimin sonuna geldik hayırlısıyla. İnşallah videoyu da yapınca sen...
Evet.
Ya ben var ya en çok aslında şey olduğum konu ne biliyor musun? Beni bir gün arayıp da abi ya görüntüler var ya, hani bu ses tonuyla bana telefon açmam beni çok ürkütüyor. Ama
Ben sana öyle bir telefon açtım mı daha önce?
umarım öyle bir şey olmaz kardeşim.
Daha önce açtım mı öyle bir telefon sana?
Yok hayır, açmadım.
Ya
Sana senin işlerinde yamuk olmaz, sıkıntı olmaz kardeşim. Neydi o?
Allah razı olsun.
Şey vardı ya.
Kastamonu'nun sözü merttir, lafı ne, sözü senettir bir şeyler.
Söyle söyle. Yok, işin şakası, eline koluna sağlık.
İyi yorulduk. Abi teşekkür ederiz, ne demek.
O değil de bu vlogdan para kazanıyorum. Bizim payımızı ne zaman açacaksın? Sayemizde izleniyor. Yazıyorsun oraya Nazım Zeki Uysal, izlenmelik dibine vuruyor.
Ya İveco'dan tır aldık.
İzlenmelik dibine vuruyorsun.
Vlog için Iveco'dan tır tahsil.
Bu arada subliminali vereyim şuradan. Hani şey X-Drive'dan şey bilgisayar şeyi
Evet.
Koltuk.
almışımdır, story atıyorumdur. Hep şöyle değil mi yalnız?
Lan abi.
Orada X-Drive görünür.
Bu yalnız güzel yorulduk. Şu an saat 18:50, nerede yani 7 diyelim, biz 12.30 1 gibi gelmiştik. Bayağı yorulduk. Ama bu yorgunluk öyle bir şey ki bilgisayarın başına geçip o görüntüleri kontrol ettiğimizde tamamen gidiyor yani.
Evet.
Aa burası çok güzelmiş dediğimiz zaman bu yorgunluk gidiyor.
Sen ne diyorsun Utku?
Katılıyorum dediklerine. Bilmukabele.
<laughs> Güzel bir çekim oldu bence. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Dolar.